Herkese selam arkadaşlar, ben Yudo50. Bugün sizlerle beraber neydi ismi? Meg miydi? Bir tane işte Backrooms'a benzer oyun oynuyoruz Roblox'ta.
Meg.
Yanımda Stanlock Real ve VRRC takipçilerim var. Onlar çok istedi bu oyunu oynamamızı.
Merhabalar.
Silah zoruyla değildir. Evet. Gelin hemen başlayalım, karşımızdaki 3 kişilik diyecektim.
Değil değil.
Arkamızdaki 3 kişilik olmaz. Gelin şuradaki 3 kişilikle bekleyelim.
Abi dur bu şimdi gidecek ya.
Bunlar gitsin. Gelin gelin gelin.
Gel gel gel. Gel.
Tamam. Bu arada <clears throat> bilgisayara geçtim.
Gir gir.
Sizler için. Daha güzel bir yayın akışı sağlamak için.
Evet.
İnşallah videodan sonra bu edit yapabilirim bunu. Deneyeceğiz artık. Şimdi 15 saniye içerisinde başlıyormuş. Başlasın. Başlasın. Başlattım. Evet arkadaşlar. Bakıyoruz. Başladı. Oo. Ne oldu lan? Evet.
<laughs> Evet. Nerede ki?
Hmm.
Karakterler.
New assignment.
Abi, abi hangimizsiniz?
Number doors. Follows rate. The school.
Bu Yuda abi.
School'da başlayacağız.
Sana kurtarsın değil mi?
Evet. Okul yapıyorum.
Bas bas bas.
Yok. Exit. Tamam.
Gel abi.
Abi ner-
Hadi gidelim. Hadi asansöre let's go. Kapatın bakayım.
Hadi gel.
Gel gel gel. Kapattık. Evet. Ufak tefek aksaklıklar olmuyor inşallah.
Ha zaten adamı. Hadi bismillah diyerek oyuna başla. O eyvah.
Eğilme var mı?
Sesi, sesi açayım.
Oo, eğilme var. Eğilme nasıl eğiliyoruz?
C.
CTRL'ye basın, eğilin bir.
Ha Fener Fener'e.
Fener F ile işte. Q E.
Hayır C C. C L E T. Telsiz vardır bu arada.
Hayır.
Bu kim önümdeki?
Çok korkuyorum.
Aşağı düştüm az önce, fark ettiniz mi?
Bu kim? Ha.
Videoda görürsünüz arkadaşlar.
Evet abi.
Az önce aşağı düştüm, korktum.
Beyler, beyler diyorum. Abi F ile bitebiliyorum.
F ile biliyorum, ışık açabiliyorum.
Jumpscare yemezsek ben de ne olur?
Ah.
Lan bu ne?
Bunları biliyorum.
Eyvah bu kim lan? Dayı bu kim?
Bunları biliyorum.
İki kişiler, üç kişiler. Ne yapıyor bunlar?
O Furkan. Stanlok Arkan Stanlok.
Lan bu ne?
Kanka bu kim? Ölüyorum ölüyorum.
Kapı kilitli.
Beni kovalıyor. E git git.
Şimdi bu oyunda bir tane şarkı var,
Git.
Saklanın, saklanacak yer yok.
tamam mı?
Abi.
O şarkı yüzünden böyle oluyoruz. Şimdi
Saklanın, saklanın.
saklanmak değil de bu benim peşimden mi geliyor ya?
Bu ne ya?
Kimi kovalıyor ya?
Nasıl öldürüyoruz?
Ya gidin.
Bunlar ölmüyor.
Pak Games the Fundy.
Sprint sınırsız zaten.
Harbi sprint sınırsız.
Arkadaşlar gider mi? Aa, kapı buldum.
Evet, ışığı dönüyor. Aa bakın yüklendi bende.
Bak, oğlum
Hepsi benim peşimde. Abi canavar.
Vay vay vay. Ben böyle değişik oyunlar mı oynardım ya?
neredesiniz? <laughs> Tamam, dalga geçiyor şöyle.
Beni canavarlar kovalıyor biraz.
Arkadaşlar beni bıraktınız.
Aa lan gel gel.
Beni bıraktınız. Beni bıraktı. Aa, beni niye bırakıyorsunuz?
Abi nerede?
<laughs>
Evet. Buradayız, buradayız.
Abi nerede?
Selektör yakıyorum.
Bu kim? Sen kimsin kardeş?
Tanok nereye gidiyorsun?
Beni sal, beni sal.
Bu kadar da canavar koymazsın oyuna, bu ne ya?
Tanok nereye gidiyorsun? Gel gel. Buraya gel buraya.
Buluşun buluşun.
Alo.
Kim canavarlar? Şuradaki.
Abi nereye gidiyorsun? Yuda abi. Gel gel. Buradan buradan.
Gelin koş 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 koş.
Buradan gel. Ben...
Buradan geliyoruz. Buradan buradan buradan.
Abi buradan buradan.
Tamam gördüm.
Gir burada. Kapı. Burada sınıf var. Sınıfı araştıran. Lan
Gel, gel.
Siz burayı alın, araştırın tamam mı?
çocuk ölmüş.
Ben de gideyim o ilerleri araştırayım. Siz bana vurabiliyorsunuz mu? Yok vuramıyorsunuz. Benim için karlı bu yol.
Abi bu arada G ile şeyler var.
Aa asansör gör.
Join the fun.
Abi G ile emot atabiliyorsun G.
G ile mi? Aa harbiden.
Abi G ile emot atabiliyorsun.
Aa bir tane gazete çıktı. Görev gazete bulmak.
Bu kim?
Gazete bulun.
Bu kim? Bu kim? Selektör atıyorum.
Gazete bulacağız yerde. Önemli şey bu.
Kardeşim götürsen beni. Buraya mı gireceğiz?
Sen de sen misin?
Gel gel.
Abi sen misin Yüz abi?
Doors to open. Üste kim istek gönderiyor bana?
Yok yok o benim.
Kim istek gönderiyor?
Ha. O da o Yuda abi değilim ben bu arada.
Bu kapı kilitli.
Benim o.
Şimdi ben bu kapıda ne bulacağım? Sen beni buraya getirdin kardeşim.
Kapı.
Orada bir şey yok, orada bir şey yok.
Aa bak ne yazıyor? Aa bak bu adamlar bizi kitap aldım.
Orada bir şey yok. Tamam.
Aa level 1 diyor. Okuyalım.
Aa, asansöre bineceğiz. Beni takip edin. Beni takip edin.
Neredesin?
Bu kim?
Neredesin?
Kim şu an?
Abi asansör var. Gel gel benim. Benim. Sanok.
Ben büyük bir ihtimal burayı size Türkçe çevirebilirim arkadaşlar.
Nereden?
Biraz uzun olacak benim için.
Abi asansör buldum.
Ben nerede?
Abi.
Bir dakika okuyorum şu an kardeşim benim. Daha devamında yok. 3, 4, ooo bayağı varmış ha. Şöyle sayfayı kapatalım. Başlayalım başlayalım şimdi. I don't know I got here.
Seni sattık bu arada. Bay bay.
Şimdi burası böyle biraz uzun süre dursun. Şöyle.
Lan Yuda abi bekliyoruz.
Ben size muhakkak videoda bunları galiba düzgünce yapabilirim. Bakıyoruz. Maybe not diyor. Ondan sonra
Abi şu an
Yuda abi asansör.
bunları diyor. Şöyle az bir dakika asansöre geleceğim kardeşim. Kitap buldum da kitap okuyorum şu an.
ayar yapıyor galiba.
Sana gel bir şeyler yak.
Tamamdır. Kitap diyor ki benden bu kadar kardeş.
Neyse.
Şimdi bu bir tane galiba kişinin ya da kızın. Oo. Open the door.
Abi dikkat et, dakika var dakika var. Abi 2 dakika var.
2 dakika mı var?
Nerede lan?
Bakayım. 2.5 dakika var abi.
Nerede ya? Nerede gözüküyormuş o ya?
Asansörde yazıyor. Asansörde yazıyor.
Asansör neredeydi?
Seni bulayım götüreyim.
Asansör neredeydi?
Abi sen neredesin?
İkimiz dağılalım.
Sen neredesin?
Tuna ikimiz dağılalım. Bak.
Selektör yapa yapa geliyorum.
Sen, sen misin?
Aynen. Ha bu kim lan? Ha, yok yok o yani.
Benim muhtemelen.
Koş koş.
Abi selektör yapıyorum.
Oğlum ödüm patladı ya, Allah cezasını.
Ha bulduk bulduk ya. Gel, abi arkandayız.
Abi gel buradayız.
Geliyorum selektör yapa yapa.
Koş.
Bunlar vuramıyor niye?
Abi öylesine korkutma amacıyla koymuş herhalde. Dayı nereye gittiniz dayı?
Galiba ileriki bölümde korkutacak.
Hayır.
Yanlış yere gittiniz.
Gel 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 dön dön.
Yanlış yere gittiniz.
Gel gel tamam geliyoruz geliyoruz.
Ne yapıyorsun? Belki vuruyordur da bizim oyun bug'a girmiştir.
Bence.
Buradan giriyoruz.
Ha. Gel gel koş koş koş.
Aa.
Oo
Aa.
Evet, evet bak.
iki tane canavar.
Abi yukarıda şey var, görev var bak.
Smile.
Sağ yukarıda görev var. Onu yapmışız, şeye dön diyor. Asansöre dön diyor.
He. O doğru, onu ben yaptım.
Görevler var.
Az önce kitap buldum oradan.
Bin, bin,
Görüşürüz.
Gel.
Bay bay.
bin. Bay bay.
Bay bay.
Oo.
Eğilin bakayım bir, nasıl eğiliyorlar?
Abi bak bak.
Heh. O o dın di di din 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 di di din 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 din.
Oo. Oo. Ben de sana kahkaha atıyorum adama.
Kredi, kredi, kredi.
Evet. Şimdi bilgisayarımızda bakalım ne diyor bize. Hemen bakalım. Şimdi
Ben de diğer bilgisayara bakayım.
you need to result before new objective.
Çıkıyor mu bilgisayar?
Yeni objektif alacakmışız. Result.
Abi şu gülücük var ya. Gülücük 20 damage vuruyormuş şimdiki.
Şimdi arkadaşlar hangisini istersiniz?
Ne oldu da oyun gitti. Heh.
Evet şimdi ofisi yapacağız ya. Bugün bu sefer de ofisi yapalım. Hadi gelin. Geri gidiyoruz.
Abi oyunum abi bilgisayarda kaldım.
Hadi gel.
<laughs>
<laughs> Bilgisayardan çıkamıyorum.
Geldin geldin.
Geldim.
Oha. Abi geldim de ekranım bilgisayarda kaldı.
Geldin geldin sen, sıkıntı etme. Exit yap.
<laughs> Yapamıyorum işte. O sıkıntı.
Bu arada canımız gitmiş. Benim can gitmiş.
Close.
Benim sağlık var ya biraz.
Class 3. Sınıf 3 diyor.
<gasps> Bu ne lan? Bok zannettim.
Arkadaşım beni bir bırak ya. Ha tamam çıkıyorum.
Bu ne?
Çıktım.
Oy ölüyorum.
Oo çok pis vuruyor.
Geliyorum.
Çok pis vuruyor.
O ne lan o ne?
Çok pis vuruyor.
Tövbe estağfurullah.
Çok pis vuruyor. Çok pis vuruyor. Çok pis vuruyor.
O neymiş lan? Şeyime benziyor.
Kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor.
Parası olan var mı? Para yok.
Parası olan var mı? Gel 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 gel.
Fakirim oğlum ben. Param nasıl olsun benim? Hadi. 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 Hadi.
Siyah leke bulacağız.
Ya ben şu oyunu Türkçe yapayım be. Yok mu Türkçe çeviri?
Hangi nereymiş o? Çeviriyi ben yapacağım videoda. Videoyu şeylerken, editlerken.
Bekle abi bakayım.
Neresiymiş orası?
Yok ben anlıyorum. Ben anlayamıyorum o yüzden.
Aa keçileri buldum.
Neresi?
Biri buldum.
Yukarıdaki görevde ne diyor? Yukarıda görevde ne istiyor?
Arkadaşlar.
Görevde
Şey istiyor. 3 tane leke bulacağız. 3 tane leke bulacağız.
3 tane leke tamam.
3 tane leke bu.
Siyah.
Leke.
Ben iler Dur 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 dur
Siyah bir leke bulacağız.
Oo, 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 canavar geldi.
dur. C ile git. C ile git. C ile git. C ile git. C ile git.
Ben havalandırmadan gidiyorum.
Bu arada solucan geliyor bana doğru.
Abi C ile geri geri git.
Aa, bir tane daha leke buldum.
Kaç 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 kaç. Üç tane lekeyi bulursun sen ya. Sen rahat bulursun.
Ben yeri bulamayacağım.
Sandık sendeyiz. Sandık bu India oyunlarını için hepsini.
India oyunları gelir ya. Onları da çekerim yakında.
Gelir açılıyorlar. Burada çıkar bu arada.
Siz bana yazarsınız hangi oyun olsun diye India. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz like atmayı unutmayın lütfen.
250 sent olan var mı?
<laughs> Evet, bizim leke bulmamız gerekiyormuş. Biz de lekeyi arıyoruz.
Ha buldum, bitirdim.
Bitirdin mi?
Oha. Yok bir tane daha var la. Aa bitirdi lan cidden.
Ha ben birini buldum. Bu kim?
Abi Kaiser yazıyor.
Efendim?
Kaiser yazıyor ya.
Ya kardeşim ya videodayız. Böyle şeyler konuşmayalım lütfen.
Abi.
Kaiser'e dersin dursun yerinde. Asansöre binelim de.
Bu AFK mı lan?
Stanok sen bas otomatik ışınlıyor. Otomatik ışınlıyor. Stanok sen gir.
Aynen sen gir, otomatik ışınlar bizi.
Benim...
Evet, bakalım.
Abi garaj seçeyim mi garaj?
Seç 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 seç. Seç bakayım.
Garaj harbi garaj seç.
Garaj seç, o daha güzel olur.
Çok korkunç.
Çok eğlenceli olur.
Seçtim. Bakayım bekleyin bekleyin başlatmayın be. Bir şey bakıyorum. Ya yine kaldım. Birisi şu ekrana bakabilir mi?
Bakayım ben hemen. Evet, ne seçmişsiniz?
Boz, bozuluyor.
Oo. Canavarlar çok tehlikeli diyor. Burada arena. Seçmeyelim ya bunları. Tamam, geri gelin hadi. Bunları seçmeyelim.
Abi ben yine bilgisayarda kaldım.
Nasıl yap? Geri.
Neyse tamam şimdi olur.
Kayıp yolcu asansörde geri bul koru. Görev bu arkadaşlar. Baylar bayanlar.
Ya şimdi şey yapıyor. Paylar ve bayanlar.
Bayanlar.
Selamun aleyküm.
Ha ya bu bölüm
Vaa bunda renkleri buluyoruz.
Hayır, bu ışık aç, ışık kapanınca çok kötü oluyor bunda, biliyoruz. Geliyor mesela.
burada bu arada kopyalanıyor.
Çık gelme gelme.
Bizi
Geldi size geldi.
lan bir şey
<laughs> Abi bir şey geliyor.
Ben üst kata kaçtım.
karanlık oluyor galiba.
Gel.
Lan G'ye bastım.
Yapma abi.
Köpek geliyor.
Ben kaçtım aga. Ben kaçtım.
Geliyor. Abi abi.
Köpek geliyor. Sallıyor köpek kovalıyor.
Abi bu sattın ya. Dost dedik. Sattın bizi.
Sandığın arka... Lan arkada kaldım.
Abi geliyor. Abi. Abi. Abi geliyor.
Bak kanka dibinde dolaşıyorsun.
Size geliyor ben.
Dibinde <laughs> dolaşıyorsun çünkü.
Şu an ben en tepeye çıktım.
Gelme gelme.
Şu an ben en tepeye çıktım ama.
Bir şey diyeceğim.
Bakıyoruz.
Biz arabalara bakacaktık bu arada.
Aynen, şu an ben bir tane araba buldum.
Ay, en alt katta vardı. Gelme, gelme, gelme.
Görev arama değil arkadaşlar. Arkadaşlar bak çok düzgün
Ne var la?
Düt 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 düt.
Kayıp yolcu asansöre geri bul ve koru diyor.
<laughs>
Kayıp bir yolcu bulacağız burada.
Kayıp bir yolcu diyorsunuz da köpeği niye buraya getirdiniz ya?
Geliyor, geliyor. Abi bu köpeğe ışık tutacağız, ışık tutun.
Allah.
Ben atlıyorum artık. Bıktım bu hayattan.
<laughs>
Oha oğlum, canımın yarısını götürdü. Siz bana neyi öğretiyorsunuz ya?
Ulti açtı. Abi ışık tut, ışık tut.
Işık tut, ışık.
Ben selektör yapıyorum.
Geliyor. Ya hayır.
F4,
Isırdı. Isırdı.
<laughs> Kaç kaç kaç.
4, F4. Alo. Asansör burada.
Asansörde. Yardım edin.
Geliyor. Işık tut, ışık tut.
Ya beni arkaya aldınız. Ya ışıkla olmuyor nedense. Beni ısırdı.
Ben götürüyorum, ben götürüyorum.
Ya sen
Isırdı biri de. Kaç kaç gitti Tuna'ya.
biriniz öleceksiniz ya son son.
Git git, gidin gidin.
Aha yağmur yağıyor. En tepeye geldik.
Gelme lan.
Yağmur yağıyor.
Tuna kendini feda etti.
Ya yine geldi, Allah belanı vermesin.
Etrafa alışırın hızlı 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 hızlı.
Kaçan mı?
Hızlı hızlı.
Birini buldum. Buldum yolcuyu. Yolcuyu buldum.
Ay!
Yolcu buldun mu? Çabuk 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 çabuk.
Yok.
Çabuk çabuk. Yukarı çıkıyor.
Beni takip ediyor.
Tamam, takip ediyor seni, ne güzel.
Çabuk al.
Hızlı çabuk çabuk çabuk. Götür bunu en aşağı asansöre. Bunu korumamız lazım bir şekilde. Gel buradan.
Bir aşağıda değil mi asansör?
Buradan buradan buradan.
Şu aşağıda bir eşek var. Eşek miydi? Köpek miydi?
Ya köpeği kovalıyor.
Gel buraya.
O köpek beni kovalıyor.
Hayır ya, bu bug'a giriyor.
Ya gelme, gelme, gelme ama ya.
Isırdı.
Backrooms'ta bunun ne işi var?
Vallahi ölüyorum. Tamam. Ölüyorum. Tamam.
Ne oldu lan adam? Köpeğin üstüne bindi. Aa o bug'a girdi. Kaç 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 kaç.
Eyvah. Ya, ya.
Aha, öldü.
Gelme.
Öldü.
Gelme. Kuçu kuçu kuçu. Gel. Kuçu kuçu kuçu.
Ölüyorum.
Hii!
Öldüm ya.
Ben öldüm. Ay. Öldüm lan.
Canım var ya.
Hayır öldüm.
Nasıl öldü?
Öldüm, ben öldüm.
Hayır. İzliyorum sizi.
Beni izle, beni izle. Ya sen nereye gidiyorsun?
Lan
Lan gel buraya gel.
tamam, sen de mi öldün?
Galiba.
Aa ikisi geliyor.
Abi tek sen kaldın abi.
İkisi geliyor. İkisi geliyor.
Abi tek umudumuz sensin abi. Tek umudumuz sensin.
Kış. Oo. Maşallah.
Eyvah.
<laughs> Çok değişik geldik ya.
Aa, bir şey olmadı.
Abi köpek içimizden geçti maşallah.
Maşallah. Ama nasıl maşallah.
Oyun istiyor abisi.
Ponçikmiş ismi de. Ben koydum.
Oyun istiyor abisi.
Ponçik.
Ya bu bölüm zordu. İki tane canavar aynı anda geldi ya.
Ben ayarlıyorum.
<clears throat> Neyse siz ayarlanana kadar ben bir dans edeyim.
Neon yapayım mı? Neon yapıyor. Şey yapayım mı? The end.
Hold on.
The end. The end yapayım mı?
Hold on. <laughs>
Diyen yapma ya. Bitiş olmasın abi.
This is the end.
Aa, canavarı seçtim. Bakteri canavarının ismi artık. Bakteri.
This is it.
Basıyorum.
DM seçtim.
Ne oldu? Ha, geldik. Hayır, hayır. Dur, dur. Ya, yeterdim ben ya. Sığardım ya. Of.
Görev ne? Görev ne?
Görevimiz seviye etrafındaki parti katılımcısı propagandasını temizleymiş.
Ben İngiliz.
Ben dans mı
Ne?
Mükemmel.
ediyorum halen daha? Dur bir dakika, ben dans mı ediyorum?
Evet. Evet, çok güzel dans.
Lan ne yaptım?
Ben bug'a girdim.
Lan bu ne?
Ya hayır, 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 hayır.
Hop.
Karanlık olduğu an bundan kaçacaksınız. Pastayı yiyelim.
Bir şey
Pastayı yersen ölmem, ölmem.
sıçtık.
Yo.
Havalandırma var.
Peşimde dolaşmayın eleman.
Bu şu an bir şey yapmıyor.
Havalandırma var. Gelin gelin gelin.
Bu karanlık olduğu zaman bir şey yapıyor.
Bravo.
Tamam mı? Karanlık olduğu zaman peşinizden koşuyor.
Abi gel buraya. Birini kovalıyor. Birini kovalıyor.
<laughs> Geliyor, geliyor, geliyor.
Ay ya.
Oh, ah!
Gelin dans edelim biz burada. Biz burada dans edelim.
Geliyor, geliyor, geliyor. Ah!
Ben dansımı ettim abi ya.
Oğlum geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Gelme, gelme, gelme. Oğlum bir şeyler fırlatıyor.
Abi Roblox dans ediyor.
Oğlum canım 2 gram bir şeyler fırlatıyor bu. <laughs> Yardım edin.
Balon, yani balonları o.
Yardım edin. <clears throat>
Bu yazılar falan var, onları toplayın.
Siz toplayın.
Beni gördü. Bana geliyor. Hayır.
Gerizekalı.
Ha, oğlum kurtuldum son anda var ya.
<laughs> Abi sallığa başladı.
<clears throat> Bu ne?
Abi bana niye saldın bu adamı?
Lan abi gelme.
Vallahi geliyor. Abi.
Galiba görevi tamamladım.
Abi bir tane daha kaldı.
Abi bu ne slow motion adam geliyor.
Bir tane daha mı kaldı tüh?
Bu slow
Ne var lan?
Pasta kaldı bir tane daha.
Geliyor.
Bakıyorum pasta var mı başka?
Gelme. Gelme. Geliyor geliyor.
Ya of oğlum adamı çıldırttınız ya.
Bu kim? Abi bu kim? Bu abi biri mi? <laughs> Ya fırlatma pis. Lan gelme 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 abi.
tane var yanımda.
Burada.
Oh, iki tane.
Eyvah.
İki tane. Aa.
Abi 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 ölüme gidiyoruz.
Oğlum pasta bulun, pasta bulun, pasta.
Abi ölüme gidiyoruz.
Patlattığınız an başlatıyorum.
Aa,
Abi beni kovalıyor.
Patlattığınız an asansördeyim ben.
hadi.
Abi ben ölüyorum. Başlat başlat çabuk başlat.
Canım bir gram, canım bir gram, canım bir gram.
Ya patlatın.
Bulamıyorum ki pastayı da.
Patlatın balonu.
Pasta yok pastada. <clears throat>
Pastayı yedik biz de yani.
Öldüm. Öldüm.
Hayır, ölmeyeceğim.
Yapacağız.
Buldum herhalde, buldum herhalde. Ay yok abi tam gelme lan.
Bulduysa
Ben bekliyorum, ben yatıyorum beyler. Çekirdek çitliyorum.
Gelme ama be abi.
Ben bekledim.
geliyor, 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 geliyor. Sen öldün. Hayır. Allah öldüm ya.
Ben de kitap okuyayım şurada biraz.
<laughs>
Birinci bölüm.
Ne yapıyorsun kanka?
Sende kaldık, sen de. Stanlock sende kaldık.
Oyunu.
Öldük öldük.
Stanlock sende kaldık. Öldük biz. Sadece bir tane pasta temizleyeceksin.
O, İzliyoruz abi ya.
Oo, kalçalara bak.
Lan önünde önünde.
Tamam. Arkamda değilmiş lan.
Ey bir tane sille attı sana az önce.
Şey.
Kaç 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 kaç. Pastayı bulmaya odaklan sen.
Kaç kaç ya. Ne bakıyorsun öyle bana?
<clears throat>
Şimdi standın önüne iki tane şey gelecek. Bir anda.
Gelmesin ya, ben korkuyorum, çok korkuyorum.
Evet arkadaşlar, az önce herkes öldü. Bugünkü videomuzdan da bu kadar. Eğer bu tarz daha fazla eğlenceli video istiyorsanız ya da korku dolu video, beğenmeyi, like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.